Ha, siz misiniz? Perihan Hanım biraz dışarı çıktı, evde yok.
Ne o? Bunun manası ne?
Bu gece gelmemeliydin Nazım.
Gel diye ısrar eden sen değil miydin?
Evet ama bu gece birkaç dostuma söz verdim. Birazdan gideceğim. Hem...
Senin dilinin altında bir şeyler saklı.
Yok, hayır. Yalnız şunu bil ki... bizim maceramız geçici bir hevesten ibaret.
Nasıl yani?
Bir dakika bekle, şimdi giyinirim. Oo!
Ne demek istiyorsun?
Sinirlenme canım. Of, acıtıyorsun.
Sana ne demek istiyorsun diye soruyorum.
Şimdi gelirim.
Perihancığım, artık Nazım denen o sersemle meşgul olmana lüzum kalmadı. Onu ayartmak hususunda gösterdiğim maharete hayranım. Bu sayede kovaladığım av yakında kollarımın arasına düşecek.
Nazımcığım. Şekerim. Ver o mektubu bana.
Yuvamı yıkmak için uğraştın değil mi kaltak?
Dur, beni dinle Nazım.
Kim yazdı bu mektubu?
Söyleyemem.
Kim yazdı?
Yalvarırım Nazım.
Söyle, kim yazdı?
Söyleyemem, söyleyemem.
Bir daha kimseyi baştan çıkaramayacaksın.
Yapma Nazım, dur. Elini, elini! Yetiş!
Nasıl oldu? Sayıklıyor. Yatağına götürsek. İstemedi, orada yatmam dedi.
Seni bekliyordum Nazım. Nereye? Kimse yok orada.
Kimse yok mu?
Yok. Bilmiyorum, bütün gece gelmedi.
Doğru mu söylüyorsun Nezahat? Demek karım gece eve gelmedi ha?
İnanmıyorsan gir kendin bak.
Aklıma fena ihtimaller geliyor. Polise haber versek.
Çocukluk etme Nazım, bu iş polisi ilgilendirmez.
Yardım et bana. Vicdan azabı çekiyorum. Bir şey yapmam lazım.
Sen merak etme, mutlaka Erenköy'ündeki amcamıza gitmiştir.
Nezahat.
Merak etme canım, ben gider onu getiririm. Sana da dükkana telefon ederim. Hadi sen işinin başına git.